YKS öğrencisisiniz, bölüm tercihi yapacaksınız. Mesela oturduğunuz evdeyken babanız da sizin ne olsun? Bir memur olsun, sosyal bilimci olsun ve siz de mühendislik okumayı düşünüyorsunuz. Bilgisayar mühendisliği mi, elektronik mühendisliği mi, ikisi arasında kaldınız. Tutup babanızla bunun istişaresini yapmayın. Babanızın hayat tecrübesi olabilir, yıllarca bir sürü arkadaş edinmiş olabilir. Ancak mutlaka bu alanla ilgili geçmişi olan insanlarla istişare yapmadan işte bu tür üçüncül kaynaklara yönelmeyin arkadaşlar. Her zaman ya bir şehirden bir şehre mi taşınacaksın? Ankara'dan Antalya'ya taşınacaksın. Ankara'da ya da Antalya'da yaşamayan birine bunu sorma. Hayatı boyunca İzmir'den çıkmamış bir adam Antalya'yı sorma. Ha sen istişare edeceğin kişileri tamamlamışsındır. Ayrıyeten veri toplarsın başkalarından. İstişare edersin gene ama o zaman zaten elinde bir böyle senin bir elek olur. O yanlış.